Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Prison Architect'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. bin kişilik hapishaneyi yapmaya devam ediyoruz abi. Umarım bu bin kişiyi yerinde tutabiliriz, yerinde durdurabiliriz. E, çünkü dediğim gibi yani bin kişi baba tutması çok çok zor olacak. Hatta kantinde bile ben bin kişi bir araya gelmesin diye beş yüz beş yüz bölmeyi planlıyorum. Ama yani beş yüz kişiyi de bir arada nasıl tutacağız, orası da bir ayrı mesele zaten. Bir şekilde hallederiz abi. Şimdi duvarları falan ölelim. E, biliyorsunuz e, son şeyde bütün hatlarıyla hapishane oturmuştu abi artık. Onun ayarlamasını bir yapalım. Şuradan öncelikle bir ziyaretçi odasının giriş çıkışını halledelim. Ziyaretçi odası için o sizin dediğiniz malzemeleri kullanacağım abi. Ee, normal ziyaretçi masası değil de böyle telefonla konuştukları. Onu ayarlayacağım. De onu ayarlamama gerek yok gibi. Bu hapishaneye zaten uysal çocuklar gelecek abi. Öyle hayvanat doldurmayacağım. Hani bin kişi ben buraya hayvanat gibi adam doldurursam, böyle nerede katili, seri katili, tecavüzcüsü, dolandırıcısı var buraya doldurursam ben bu hapishaneyi adamlara üs gibi bir şey yapmış olurum abi. Bin kişi ne demek ya? Bin kişiyi hangi gardiyanla zapt edeceksin sen? Acayip bir şey olur abi. O yüzden ben buraya tatlı şeker çocukları dolduracağım tabiri caizse. Bu arada en son şey yaparken böyle iki yüz versus yüz mahkum kapışması videosunu sınırsız fon kullandıydım. Şu an o sınırsız fon yok. Ee, yana yana parayı nasıl yetiştireceğim onu düşünüyorum. Para yetişir gerçi ya. Para yetişir de elimden geldiğince fazla harcamamaya çalışıyorum babuşlar. Bu arada videoyu beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz de beni çok çok sevindirirsiniz. Şimdi benim aklımda birkaç şey var aslında. Ee, birincisi buraya beş yüz kişilik bir koğuş yerine acaba yüzer yüzer böldüğüm beşer kişi, beş tane yüzer kişilik alanlar mı yapsam falan diye düşünmüyor değilim. Ama her türlü biz hapishaneye çok fazla adam alacağımız için ya muhakkak olay çıkacaktır ya. Muhakkak olay çıkacaktır abi. Bu yüzden ben kendimi fazla kaptırmamaya çalışacağım. beş yüz kişilik hapishaneyi yapacağım. bin kişilik, beş yüz aşağıda, beş yüz yukarıda. Gardiyanları falan tutacağım artık. İnşallah aralarından biri uyanıklık edip la dur baba la biz daha kalabalığız deyip beni e, parça pinçik etmez abi. Umuyorum ki. Umuyorum ki böyle bir şey olmaz baboli. Şimdi şuralara duş için ve tuvalet için mekanları da yavaş yavaş yerleştirelim. Ee, en çok bizi bu kısımlar zorlayacak herhalde. Aslında en çok bizi bu kısımlar zorlamayacak. Da gerçi o kadar endişelenmeme gerek yok. Çünkü hapishane birdenbire bin kişi olmayacak abi. Hani e, minimum güvenlik önlemli adamları alacağız. Taş çatlasa günde ekstradan kırk adam falan gelecek. E, günde kırk adam gele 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 e, ya yavaş yavaş büyüyecek yani. Sorunlar birden açığa çıkmayacak. Ve hapishaneye havalandırma yapmadım. Ama ağırlık falan koyacağım. Telefonları da var burada. İlle de temiz hava derler mi bilmiyorum ya. Ama diyebilirler.
Emin değilim yani, diyebilirler baba ille de temiz hava diye tutturabilir elemanlar. O zaman sıkıntı olur benim için. İlle de temiz hava derlerse sıkıntı olur. Ben bu arada buraya nereden su götüreceğim abi? Şu kenara bir yere su yeri mi yapacaktım ben? Ben buralara nereden su götüreceğim hacı? E herhalde şuraya bir tane su pompası yapacağım. Buradan buralara götüreceğim. Buranın mutfağına götüreceğim. Aynı şekilde yukarı bir tane su pompası yapacağım. Oradan buralara ve e, mutfağına götüreceğim. Herhalde anca o şekilde anlaşabiliriz. Ben şunları şöyle bir yavaş yavaş yapayım abi. Bakalım bu bin kişilik hapishane bittiğinde nasıl bir şey olacak ben de merak ediyorum doğrusu. Of, tuvaletlerini yapmak bir ayrı sıkıntıydı zaten. Acaba ufaktan temizlikçi mi alsam ben işe? Yani birazcık para kaybedeceğiz ama ufaktan temizlikçi alalım çünkü e, bu iş böyle bitmez abi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir. on bir aldım. Kazara on bir aldım. Birini at. Birini at. Birini at abi. Birini at. Onlar temizlemeye başlasınlar, anca bitecek çünkü. Ben muhtemelen tüm duvarları falan çektiğimde elemanlar anca bitirmiş olur. Nereleri temizleyeceklerini de bilmiyorum. Bazı yerlere kapı falan yapmadığımızdan dolayı temizlemeyebiliyorlar çünkü. Oo, daha var ya bizim bir ton işimiz var abi. Buranın kapılarını falan atayacağız. Buralara e, güvenlik, gardiyan falan getireceğiz. Bu arada araştırmalar ne alemde abi? Bütün her şeyi araştırıyorsunuz değil mi? Köpekli gardiyanları da araştır, cephaneliği de araştırıyormuşuz. Küçük hücrelere gerek yok da kalıcı cezaları, aslında kalıcı cezalara bile gerek yok. Yani niye? E çünkü dediğim gibi bu hapishaneye gelenler pamuk şeker gibi çocuklar olacak abi. Suç düzeyi minimum, ne bileyim cep telefonu falan hacklemiştir, e, hesap çalmıştır, e, M S N hack diye millete trojan yollamıştır. Ondan dolayı gelecek elemanlar. Yani suç düzeyi hafif olanlar. O yüzden çok bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum da. Eee Samet Efendi, dur bir saniye. Ben bu ağırlaştırılmış hücreler için bir çözüm buldum diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum kanka? Buraya ben ağırlaştırılmış hücre için bir çözüm bulmadım mı? Galiba yanlış hatırlıyorum ya. Ay neyse, o, o çok sıkıntı değil ya. Ağırlaştırılmış hücreyi hallederiz. Ağırlaştırılmış hücre o kadar da mühim bir mesele değil ve ben evet yani ağırlaştırılmış hücreyi unuttuğuma gerçekten inanamıyorum. Ve ortak oda falan yapmayacağım için bu herifler nasıl terapi görecek, nasıl şey yapacak onu da bilmiyorum ama ortak oda yapalım aslında ya. Nasıl olsa şey böyle hızlı binalarda var ortak oda. Direkt yapıştırır yaparız. Az kaldı abi. Benim de beynim eriyor şu an. Ama az kaldı.
Az kaldı. Özel, özellikle şu tuvaleti çekmesi gerçekten çok fazla zamanımı aldı. Şimdi bir şey diyeceğim. Ee, bu iki tarafı şey yapacağız abi. Bu e, ikisi ibadethane, birisi sınıf olacak da. Hemen hızlılardan bir tane ortak oda yapalım. Ben ortak oda yapmayı o kadar çok beceremiyorum abi. Ee, şurada bir yerde olması lazım bu ortak odanın. Ben iki tane ortak oda yaparım o zaman. İki tane ortak oda yaparım baba, yani basit. Aynen öyle, yapıştır abi. İki tane ortak oda yapıyorum ben. İki tane ortak oda yapıyorum, anca yeter. Psikolog liderliğinde bir şeyler yaparsak eğer hani bu iki tane ortak oda bize anca yeterli olur zaten. E, e, tamam abi, bunu yap yani. Bunu yap. Bu bura niye böyle kaldı? Bunu yap. Yap baba bunu. üç x hızını al. üç x hızını al abi. E, buralar yapıla dursun. Ben de şu tarafa bir tane su yerleştireyim. Oralara suyu falan götüreyim. Bizim bayağı bir işimiz var ya şurada. Oo. Of, nasıl saplandı bana ama. Çok fena. Çok fena. Şimdi nasıl bir şey yapacağız? Buradan buraya doğru geleceğiz abi. Ee, buradan burası komple şey olacak. Buradan aşağı inip böyle geleceğim. Ee, buradan yukarı çıkıp böyle geleceğim. Daha mutfağa da su götüreceğiz çünkü mutfağa da su getireceğimiz için e, buralara gitmemiz lazım. Ee, şimdi nasıl bir şey yaparız? Şöyle dimdik gidersin abi. Şöyle dimdik gidersin, tamam mı? Tüm tuvaletleri kapsayacak şekilde. Buradan böyle aşağılara doğru inersin. Şuradan aşağılara inmeme gerek yok. Buranın zaten neredeyse dibi sayılır abi. Buradan aşağılara doğru inersin. Çek şöyle su borularını. Her birine rahat rahat su iletelim. Allah'tan bunların sıcak su soğuk su derdi yok şimdi. Onları rahat halledeceğiz. Bir de sıcak su soğuk su derdi olsa yani. Öh, gel tepeme çık. Gel tepeme çık Zanza. Çek abi bunları. Çek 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 çek. Sıkıntılara gelir misin ya? Sıkıntılara gel abi. Daha bir de buralara küçük su borusu döşeyeceğiz. Yaptığımız iş arttıkça, yani hapishane büyüdükçe bize düşen iş sayısı da artıyor. Bize düşen görev de artıyor. Sıkıntı babacım ya. Ama dediğim gibi umarım bu hapishane artık bize kar ettirir ya. Bir beş on milyon kar yapmak istiyorum bu hapishaneden. Ya çünkü bin kişilik bir yer yapıyoruz. İşte ortak odasına kadar inşa ettik. Sınıfı, ibadethanesi falan filan. Bir tek atölye yapmadım. Daha her tarafa ben metal dedektörü falan dizeceğim abi. Daha neler neler. Ben her tarafa metal dedektörü dizeceğim daha. Abi şu taraflara suyu getir. Çok güzel. Çok güzel abi. Bir de buradan mutfağa su çıkaracağız. Gerçi burası çamaşırhane. Çamaşırhaneye su gerekiyor mu? Gerekiyordu herhalde. Tam hatırlamıyorum ama çamaşırhaneye su gerekiyordu abi. Şimdi şuraları ben bir e, duşlarını, giderlerini falan ayarlayayım buradan yavaş yavaş. Öncelikle bir tek bloğu çalışır hale getirelim. Tek blok çalışır haldeyken e, oradan bize para gelsin. Sonra yavaş yavaş diğer bloğu inşa edelim ve diğer bloktan adam alalım. Bu şekilde ben daha sağlıklı olacağına inanıyorum. Şuradan şöyle baba çatır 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 diz.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Şurayı bir planlamadan siler misin? Öyle değil be. Hızlıya geldik kazanlara. Şurayı bir planlamadan sil. Nesneler kısmına gel. Duşa gel abi. Duşa gel nesneler kısmından. Tamam. Ünleme basıyorum abi. Ünleme basıyorum çevirecek diye ya. Stonehart o kadar içime işledi ki artık. Ünleme basıyorum ya. Ünleme basmak ne demek abi ya? Ünlem diye bir çevirme tuşu mu olur abi? Ünlem diyorum pardon, virgül. Stonehart'ın şey çevirme tuşu virgül arkadaş, ben böyle bir şey görmedim ya. Ah, bana burada çok adam şişlenecek gibi geliyor ama hayırlısı deyip geçiyorum şu an sadece. Ama ben söyleyeyim, burada çok adam şişleyecekler. Yani iki yüz kişinin aynı anda duş almaya buraya girdiğini düşünsen o kadar fazla adam şişlenecek ki burada. Aklınız hayaliniz durur abi. Gerçi ben içeri gardiyan yerleştireceğim ama benim yerleştirdiğim gardiyan nereye kadar koruyacak? Dizil baba, dizil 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 dizil. Oh, giden paralara bak, giden paralara. Sırf gidere dünyanın parası gitti. Aslında ortalığı su götürsün deyip sadece çıkışlara da gider koyabilirdim ama e, gider koyalım, ne olur ne olmaz. E, zaten ben bu hapishane bitince size şeyi atacağım abi. Save dosyasını atacağım. Kaçış modunu da oynayacağız. Kaan'cığım merak etme, senin yaptığın hapishanede duruyor. Zaten ilk önce senin yaptığın hapishaneden kaçacağım. Ee, sağ olsun Kaan hapishane gönderdi de bayağıdır ben de abi oradan kaçmıyorum. Kaçacağım da önce bir kendi hapishanemi bir inşa edeyim abi. Şu taraflara tuvalet artık. Şöyle bir tuvaletleri geçirelim. Böyle koyması çok eğlenceli ya. İki dakikada takır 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 koyuyor. Bu arada oyunun sesi bana biraz az geldi. Ya hakikaten oyunun sesi biraz az ya da ben duymuyorum. Evet, ben biraz duymuyor olabilirim. Baba diz şuralara, diz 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 diz. Revir falan ayarlayacağız daha buraya. İlk bloğu bir hizmete sokalım. Dediğim gibi diğerini sonra hallederiz. Çünkü ben ikisini de yapıp hizmet vermeye kalkarsam elimdeki para biter. Elimdeki para bitmeden e, bir şekilde benim burada iş yapmam lazım abi. Bir şekilde buranın işlemeye başlaması lazım. E, kapılarını falan da adam akıllı takmaya başlayalım. Yani gerçi her şey bitsin, gardiyanları falan tutalım. Ondan sonra kapıları takmaya başlayalım. Şu taraflardan e, geçişimiz için gerekli olan e, şey kapılarından bahsediyorum. Demir parmaklıklı kapılardan falan bahsediyorum. Onları en son halledelim. Çünkü e, şimdi takarsak eğer adamlar giriş çıkışta zorlanıyorlar. Bu şekilde nereye açılıyor abi? Şöyle mi daha uygun? Şurayı bir kapatır mısın hacı abi? Böyle mi daha uygun bu kapı? Bakalım buradan böyle durduğuna göre şöyle durmasının bir anlamı yok. O zaman geri çevirdiğinde kulp kısmı ileri bakacak baba. Kulp kısmı ileri bakacak. Dert ettiğim şeye bakar mısın? Neyse. Kulp kısmı ileri bakacak. Şunları şöyle bir yavaş yavaş ayarlayalım.
Bunları o kadar seri koyamıyorum abi. Bunları şeyler kadar seri koyamıyorum. Klozetler kadar seri koyamıyorum. Ama tuvalet on numara bence ya. Git abi en azından bak hani e, ben aslında duşta da mahremiyet lazım da. Ya ben mahremiyete acayip önem veren biriyim ya açıkçası. Hani e, spor salonuna falan gittiğimde e, bizim duş aldığımız kabinlerin sadece havluyla falan kapatılıyordu yani. Sırf havluyla kapatıldığından dolayı ben duş almadığımı bilirim abi. Eve gelir evde alırdım duşumu. Adam akıllı kapısı şeyi olacak ki kapatacağım, rahat rahat içeri girip yıkanacağım baba. E, bu arada buraya tuvalet gelmeyecek mi ya? Tuvalet lan tuvalet, masa atma. Tuvalet gelecek yere masa atma da. Dur bakalım unuttuğumuz var mı kazara, onlara bakalım. Yok, kazara unuttuğumuz yok abi, çok güzel. Kapıları yerleştirmeye devam abi. Kapıları yerleştirmeye devam. En son nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Yerleştireceğiz abi kapıları. Yerleştir. Daha duşlara kapıları falan yerleştireceğiz. Duşlara e, su hortumu çekmedik. Duşlara su hortumu çekeceğiz. E, küçük e, su borularından. Hortum diyorum. Kafa gitti artık. İş yapayım derken kafa gitti abi. Şu tarafı hemen şöyle bir halledelim baba. on numara. on numara tamam. Aa, daha bir de telefon falan döşeyeceğiz buraya. Ortak oda. Ulan ortak oda niye karanlık duruyor? İçerisine elektrik gidiyor mu ortak odanın? Gidiyor muhtemelen. Buralarda da telefon var. Güzel. Kafanıza göre takılın hacı abi. Şurası iğrenç oldu. Şurası iğrenç oldu. Abi şu duvarı yıkar mısın sana zahmet? Duvarı yık, diğerinden bir santim daha geniş olsun. Bir birim daha geniş olsun. Ya da niye diğerinden bir birim daha geniş oluyor? Ya diğerinden bir birim daha geniş olsun ya. Çünkü şu duvarı şuraya kaydırayım, bunları birer birim aşağı alayım diye uğraşamayacağım gerçekten. Şu duvarı acilen yıkar mısınız abi? Oranın aciliyeti var. Oranın aciliyeti var çünkü benim simetri hastalığım var. Baba şura şapel. Tamam mı? Burada şapel. Şura sınıf. Ee, sınıf nerede abi? S, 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 sınıf, sınıf. Bura sınıf baba. Bura sınıf. Revir lazım bize bir de. Bura revir. Morg yapmıyorum. Ölen kalan, ölenleri çöpe atıyoruz lan morg yapmayınca. Ölen kalan olur mu? Bu hapishanede olur baba. Bu hapishanede millet birbirini gırtlaklar yani. Ben, ben o potansiyeli seziyorum şu an. Bu hapishanede millet birbirini gırtlaklar hacı. Benden demesi. Abi şuraya da çekin, şuraya da çekin, şuraya da böyle bir küçük su borularıyla şey gönderin abi, su gönderin. Duşları falan da siz hallede durun. Hmm, bakalım başka ne yapılacak? Buraya çalışan kapısı takılacak abi. Buraya sadece çalışanlar girebilecek.
Şu duşlara normal kapılarını takalım abi. Duşlara normal kapılarını tak. Ya beş altı tane giriş yaptım. İnşallah millet deli gibi tek kapıdan <laughs> zorlamaya çalışmaz. Kanka müsaade et de ben de gireyim falan kafasında. on beş kişi böyle bir kapıdan sığmaya çalışırsa çünkü ora kilitlenecek yani. Ora kilit olacak baba. üç x hızında yapın abi her şeyi. Acaba ben bunda modu aktif edip beş x hızında falan mı şey yapsam? Ama o ara para erir diye endişeleniyorum ya. Gerçekten para konusu sıkıntılı. Sunak, uzun sıra, ibadet hasırı. Bunun hızlısı var mı abi? Şapelin hızlısı yok. Sınıfın hızlısı var da sınıfın hızlısında ya adam şey yapacak yani duvar çekecek. Aslında bir yerine dört tane sınıf birden yapabilirim biliyor musunuz? Bu sınıf olarak nitelendirdiğim alanda bir yerine dört tane falan sınıf yapabilirim. Gerek yok. İnanın eğer gerek yok. Ayrıca bu kadar küçük sınıf olmaz yani. Bizimkiler camış gibi oğlum. Camış gibi adam gelecek lan buraya. Bir tane sunak lazım abi. Sunağa girdiğimizde şuraya atalım. Uzun sıralar lazım. Tamam baba, sıkıntı yok. Uzun sıraları şöyle atalım. Uzun sıraları şöyle. Dörtlü uzun sıra, arkaya da ibadet hasırlarını döşeyelim abi. Nerede ibadet hasırı? Burada. Döşe baba, döşe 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 döşe. Döşe acı mis gibi. Oh. Dört sırada ibadet hasırı döşedik. Çok güzel. Şu tarafa da bir dört sıra ibadet hasırı döşe. Ondan sonra dörtlü bir uzun sıra. Nerede abi uzun sıra? Bir birim boşluk. Dörtlü uzun sıra şöyle. iki x e, e, evet bir birim böyle. Böyle birer birim boşlukla yapıyorduk değil mi bunları? İkişer birim boşluk muydu? Galiba birer birim boşluk. Şu an, şu an bıraktığım boşluk iyi gibi. O yüzden fazla sorgulamayacağım. Tamam, bir tane de ileriye sunak. Sığarsınız inşallah kardeş. Şuraya bak, bir tane daha sunak sığmıyor. Güzel, buraya da sığmıyor. Güzel güzel. Sunağı iyi yaptık. Şimdi sınıfı yapacağız abi. Şimdi sınıfı yapacağız. Sınıf. Ulan sınıf sınıf. Ee, sınıf için bize bir ofis masası gerekecek. Ofis masasının yanına bir sandalye gerekecek. Ofis masasının yanına sandalye, geri kalan da uzun sıra abi. Geri kalan da uzun sıra. Şöyle sınıfı, iki tane sınıf yapabilirim ama burayı bölüp. De yok, öyle bir şey yapmayacağım yani şu an öyle bir planım yok. Abi diz şuraya. Diz şuraya. Diz şuraya. Bir tane daha ofis masasıyla sıra ver bana. Telefon kulübesi nereden çıktı lan? Ofis masasıyla sıra ver abi. Kaç birim uzakta? Tamam. Hop bir. bir, iki, üç, dört. Böyle denk geliyor. Bilgisayar kısmına koy. Al. Hoca nerede isterse orada takılsın abi. Hoca nerede isterse orada takılsın. Revir. Abi revirleri de şöyle bir birer birer ayarlıyoruz baba. Revirleri de birer birer ayarlıyoruz. Kapat bir bir saniye.
Şöyle dizmek daha mantıklı. Yani böyle dizmek daha mantıklı abi. Tamam. Reviri de tamamladık. Revire bir çalışan kapısı takalım. Önüne gelen giremesin. Sadece zaruri durumlarda girsinler. Buralara normal kapılarını takalım abi. Buralara normal kapılarını takalım. Ortak odanın zaten normal kapıları takılı. Allah rızası için ben şuradaki görevi hızlandırmadım mı? Acele eder misiniz abi? Acele edemiyorlar. Yapacak o kadar çok iş var ki. Acele edemiyorlar. Ben daha koğuşu yerleştireceğim. Nasıl yerleştireceksem. Ee, durdururum. Bir saniye.